Sese doğru. Gelin gençler. Yanımda sevgili Ümidi Zıbabo Man var. Ne haber Ümit?
İyilik abicim sen niye?
Ben de iyiyim, her şey yolunda. Gençler bugün Ümit'le efsane challenge'lar yapacağız. Önce Brawl Stars oynayacağız. Sonrasında da FIFA yirmi iki oynayacağız. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Fakat challenge'larımızda yanımızda sevgili Olips olacak. Bize destek olacak. Bu arada gençler önemli bir duyurum var sizlere. Ee, Olips'in Fortnite, Brawl Stars, Valorant, FIFA yirmi iki, Rocket League gibi birçok oyunda toplam on iki hafta sürecek olan ferahlatan bir turnuvası var. Açıklamada sizlere bir link bırakıyorum. Ferahlatan Turnuvalar serisi gençler GamifyTR Discord e, kanalında olacak. Açıklamada link var. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Turnuvanın kazananları da gençler oyuncu koltuğundan tutun da mouse, kulaklık, klavye gibi birbirinden güzel ödüller alacak. Sizler de bu turnuvaya katılmak isterseniz videonun açıklamasındaki GamifyTR Discord kanalının linkine tıklayıp katılabilirsiniz. Ve gençler Ümit de geldi yanımıza. Şimdi challenge'ımızı yapacağız. Challenge'ımız da şu: ulti kullanmadan çift hesaplaşmada galibiyet almaya çalışacağız. Okaliptos Olips'inden bir tane atacağız. Ümit'ciğim istiyor musun? Aç ağzını.
Abi bana da bir tane ver, ben kaldım burada ya.
Aç ağzını Ümit. Aç ağzını. Atıyorum. üç, iki, bir. Attım. Helal olsun Ümit'i de. Olips'imizi attık. Hoppa. Oh. Olips'ten önce. Ümidi ile e, Brawl Stars oynuyoruz. Olips'ten sonra. Ümidi ile Brawl Stars. Allah'ım sesim falan açıldı. Hazır mısınız? Haydi bakalım.
Hazırız abi.
Ve hazırı veriyoruz. Gençler süper beğeni bekliyorum sizden. Tekrar hatırlatıyorum. Turnuvayı kaçırmayın. Açıklamada GamifyTR Discord kanalının linkini verdim. Mutlaka gidip kayıt olun. Ve Allah Allah, ulti kullanmak yasak. Challenge'ımız bu.
Evet abi.
Of, bana bir rahatlık geldi Ümidi. Hadi bakalım, Allah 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 Allah.
Hasan abi şu üstteler.
Saldırın Seferoğulları. Gelin bakın buraya. Gelin bakın buraya. Siz kimsiniz oğlum, ulti kullanmak yasak. Hani ultim var.
Çok iyi, onu aldık.
Ümidi ultim var, ultim.
Ultini kullanma abi, o yasak, benim de var.
Aha yasak. Allah. Oy.
Çok iyi, bir takımı öldürdük.
Nice.
Dikkat et abi, al bakalım.
No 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 no. Pis kaçtım.
Çok az canı kaldı onun, öldürürdük onu ya.
Ümit ultim var, ultim bana bakıyor. Ben ultime bakıyorum ama kullanamıyorum. Oh no. Allah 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 Allah.
Bunu ultisiz alırsın abi.
Sen kimsin? Aldım Ümit onu da.
Helal.
Nice. Kalan takım iki.
Bir tane kaldı.
Sadece iki takım kaldı. Ya ultimi kullanmak istiyorum çok.
Aa burada.
Saldırın Seferoğulları. Saldırın Tellioğulları. Azıcık enerjisi var.
Hadi abi ye onu.
Ya onu, ultim yok, ultim. No, hayır, arkadaşı geldi. Ümit arkadaşı geldi. Kaç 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 kaç.
Kaç abi kaç.
Dur kaçtım.
Tamam ayı öldü.
Destek ol Ümidi. Enerji topladım ben. Orada sıkıştı o zaten. Saldır. Gördüm gördüm işte bu.
Çok Ki.
Nice. Hadi bir tur daha. Gençler Olips yanımızda olduğu sürece bizim yenilme ihtimalimiz yok. Bize acayip bir ferahlama geldi. <laughs>
Abi baksana benimki zaten Olips.
Vallahi. Allah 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 Allah.
Haydi bakalım.
Koşun. Saldırın Seferoğulları. Easy easy easy. Çık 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 çık.
Tamam.
Nice.
Düşmanlar nerede Hasan abi?
Where are you? Where are you?
Aa buradalar.
Çıkın karşımıza. Geldim Ümidi. Şunları bir gıcık edeyim dur.
Şurada biri var.
Sırıtıyorum şu an. Neredesiniz oğlum? Aha. Ümit aldık onu.
Allah öleceğim. Oo helal abi be.
Yo, nice. Ulti kullanmama challenge.
Bunun arkadaşı nerede?
Ulti kullanmama challenge.
Takım arkadaşı nerede saklanıyor?
Kesin. Aa gördüm.
Aa burada.
Al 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 öldü.
Abi sık.
Ölmedi. Ölmedi.
Sık.
Oy son anda.
Helal.
Son. Olan ölmemiş.
Aha.
Arka Ümit ben kaçıyorum.
Dikkat et abi.
No. No değmesin yağlı boya.
Aldım onu.
Helal olsun. Oy çok pis kaçtım.
Oy, az daha ölüyorduk ama iyi şeyimiz doldu.
Ben aynen şuradan azıcık bir enerjim tamam fullendi. Ultim var ama atamıyorum.
Ya basalım.
Görüyorsunuz değil mi? Ultim var ama atamıyorum.
Ben de atamıyorum. Aha biri ölmüş burada.
Aha topla topla topla. Oy çok iyisin. Ümit helal olsun.
Bir kişi kaldı.
Neredesin? Aha orada. Gel buraya gel buraya gel buraya.
Leon abi.
Easy. Nice. Son maçımızda gençler, sonra da FIFA'ya geçeceğiz. Bunda da ortadaki güçlerden hiçbirini almama challenge Ümit. Hazır mısın?
Abo, abi hemen düşmanları bulalım o zaman.
<laughs>
Abi alma onu, alma.
Aa doğru söylüyorsun, doğru.
Abi sen içlerine girip direkt ateş et.
Aa. Gelin oğlum neredesiniz? Allah hepsi güç alıyor Ümit, biz güç alamayacağız.
Aha orada. Abi sen direkt içlerine gir ateşle.
Al bakayım. Al bakayım.
Çok iyi.
Nice. Erittim.
Öldürdüğümüz kişiden gelenler sayılmıyor.
Tamam. Neredesiniz oğlum?
Yanlışlıkla. Çünkü adamın dibindeyiz. Nerede başka? Aha burada adamlar var abi gel.
Bu arada ulti atabiliyoruz, o iyi. Selamun aleyküm.
Abi şunu, şunu bas abi.
Gel gel gel. Al bakayım.
Al bunu da.
Uf erittim onu Ümidi. Dikkat dikkat.
Al bakalım.
Ay. <laughs>
Parçala onu abi.
Nice. Gıcıklık yapıyorum.
Burada da üç kişi var. Alın bakalım.
Gel buraya. Oğlum hesaplaşma Ümit son takım.
Alın bakalım.
Son kişi.
Acıma abi ona.
Ümit, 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 Ümit. No no kaç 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 kaçamıyorum Ümidi, kaçamıyorum Ümidi.
Acıma abi onlara.
Ay çok az enerjim var. Ne olur vurmayın. Ne olur vurmayın.
Sendeler abi, sendeler.
Dur ben bir enerji ben bir enerji topluyorum. Enerji topluyorum.
Tamamdır.
Geldim.
Çok iyi, çok az canları var. Aralarına girdin, ateş ettin mi ölürler ikisi de.
Al. Al bakayım, ulti attım. Hayır hayır Ümit Ümit sık Ümit Ümit sık sık.
Çok iyi abi onu. Yersin abi, yersin.
Al bakayım. Lan sıksana, yes. Yes. İşte bu.
Yeah!
Ferahlaya ferahlaya aldık be. Yaşa be Olips. Hadi bakalım. Şimdi gençler bu sefer de FIFA yirmi ikiye geçiyoruz. Ve gençler ikinci challenge'ımızda FIFA yirmi ikide sihirli top oynayacağız sevgili Ümit'le. Bu kez de gençler Olips'in mini minsini deneyeceğim.
Oo, bu da güzelmiş Ümit. İster misin?
Abi.
Bak bak artistliklere bak. Verdim şimdi pası Varane. Verdi pasını Paye. Paye kanada döndü. Bu arada ne var? Passing boost. Çok iyi. Mbappe. Mbappe. Nefis bir çalım Mbappe. Verdi pasını. Figo. Oy. Al bakayım.
Abo hız açık.
Hız mı açık?
Hadi lan.
Öyle desene bana hız açık diye. Blank.
Alış.
Vieira. Vieira.
Oha! Vieira nasıl böyle koşuyor ya?
<laughs> Verdim pası. Paye. No Paye dur, kendi hızıma yetişemiyor Paye.
Hadi ayağından açmıştı.
Paye. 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 Paye çekti. Payet. Payet. Verdi pasını şimdi. Vieira oradan yok artık LeBron James. Az farkla çıkıyor.
Ya benim şansıma da pas geldi yine ya.
<laughs> Olsun, pası iyidir. Şimdi dikkat. Stoichkov.
I am the king and will not be. I, I, I am the I am I am the king and king king and will not.
Vinicius gol! Vinicius Junior! Mükemmel bir plase. Affetmiyor, böyle bakıyor bak. Sen diyor, sen diyor kimsin ya diyor. Nice. Keşke iki üç gol olaydı yalnız ya. Bir gol yerine geçiyor.
Çok iyi vurdu.
İşte golün tekrarı. Mükemmel bir vuruş. Vinicius Junior. Çocuk adam. Ertem Şener'in deyimiyle.
Aha.
Aha, hız mı? No no no. Gel buraya.
A! Hocam yumruk attı burnuma ya.
<laughs> Kazanacağım.
Aha şu da açık.
Hasan abi kazanacağım. Abo şut mu açık?
Şu da açık. Ben buradan atarım.
Sen buradan at.
Tamam.
Sana var ya kargoyla Olips göndereceğim.
Tamam.
Bir kutu.
Geliyor gol.
Ellemiyorum da barajı marajı. Hadi bakalım. Ya. <laughs> Olipsler bana kaldı.
Hocam hani şu da çıktı ya.
Dikkat o zaman. Oy! Oy!
Oh!
O ne? Ya yine mi direkler ya?
Oha! Kalecinin eli kanadı.
<laughs> Kaleci... <laughs> Ümidi kaleciyle gitme challenge. Ümidi kendi içine challenge'lar geliştiriyor şu anda. Figo no Figo.
Hız açık oğlum, yürü.
Hayır!
Yürü.
<laughs> Kabul etmem bunu. Oğlum koşamıyorum. No! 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 Ah! No! Kaleci adamsın. Hız bizde.
Hayır.
Hadi bakalım. Olips'in ferahlatan koşusu. <laughs> Vieira'yla.
Oha başladı ya.
Geçmiş olsun diyelim mi? Allah'ım şuna bak. Şuna bak, kendi hızıma yetişemiyorum. Nefis hareketler, nefis çalımlar. Vinicius! Hay kaleci senin eldivenlerine.
Kaleci dokunmasan daha iyiydi la.
Puy. Ay yanlış bastım.
Hadi bakalım.
Dikkat.
I am the king and will not be.
Vinicius. Vieira atacak. Dikkat.
I, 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 I am the I am I am the king and king king and will not.
Oy! <laughs> Oğlum.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Şut açık değil. Olips açık. Olips. üç sıfır.
Vay arkadaş.
Vieira'yla. Alisson artistik yaparken Figo!
Vay.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Oh be, değişti ya.
Oğlum o nasıl bir şut? All boost Ümit, hepsi açık.
Oo, hepsi açık.
Full speed. Her şey.
Hadi beyler.
Şut, pas. Hayır, bunu yemeyelim, üç puan.
Ve üçlük gol.
No no no. No no no. Oğlum adam seçsenize please.
Vieira.
Hadi lütfen.
Vieira. Sakın. Ön, önüne geçin.
Hadi.
Önüne geç.
Hadi.
Çok iyisin. Çok iyisiniz oğlum.
Ya bu.
Sakin.
Aa, benim o, benim o.
Mbappe koşacak mı? Niye koşmuyorsun? E, tuşları mı değişti yine ya? Koşmuyorlar Ümit.
Lan abi bu nasıl bir defans ya?
Aa! <laughs>
Mal gibi kalenin önüne dikilip bekliyorlar.
Hayır, hayır, hayır.
Duvar oluyorlar ya.
Hayır, hayır, hayır. No, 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 no. No, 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 no. No, no. Çok iyisiniz oğlum.
Ya arkadaş böyle bir defans tarihte yok.
Ay orada kimse yokmuş. Şimdi dakikalar yetmiş sekiz hala devam ediyor. All boost atan büyük bir avantaj sağlayacak.
Hadi lan artık.
Oy Loris adamsın. Şimdi Cancelo yardır. Cancelo. Dattiri datta zarttiri zortto zorttiri zortto zort zort.
Abo.
Cancelo. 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 Çekil hayır. Bir daha. Fika hayır. Allah'ım.
Helal beyler hadi. Sıra bizde hadi.
Ya çok büyük şanssızlık ya. İki kere çarptı. Pele.
Böyle durmak yok hadi.
No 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 no.
Hadi.
Vieira çok ağırsın.
Vur lan.
Hayır.
Ya.
<laughs> Hayır.
Vur.
Hayır. Çok iyisiniz, savaşın ölümüne.
Aa, vur.
Ölümüne savaşın.
Ya bu nasıl gerçek oğlum?
O, o ne lan?
Oha.
Ronaldo. Hayır, hayır, hayır. Çok iyisiniz. Oğlum bir top kalır mı önümüzde?
The king and will not be.
Hocam. Hocam top kalır mı? İyice ya illa.
Hele şükür ya.
İlla yiyeceğiz.
<laughs>
İlla yiyeceğiz ya. Yapma ya. <laughs>
Vay arkadaş.
Ya. Baba hareketlere bak. Bak hareketlere bak hareketlere. Bitirme hocam.
Bitti hocam.
Gördüm. Lan oraya değil. Öndekine. Vinicius. Vuramadım. Hayır hocam bitirme.
Bitirme hocam.
üç üç bitiyor gençler. Dostluk kazanıyor. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Bu tip challenge'lar için sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Tekrar hatırlatıyorum. Olips'le müthiş bir turnuva var. Aşağıda sizlere açıklamada bir link bıraktım. Mutlaka oradan e, kaydınızı yaptırın. Turnuvaya katılın. Müthiş de ödülleri var. Olips'e de çok teşekkür ediyoruz. Bu videomuza destek olduğu için, sponsor olduğu için. Cansınız. Sizi çok çok seviyoruz. Sizlere de gençler Olips ferahlığıyla oynadığınız bütün maçları, bütün oyunlarınızı kazanmanızı diliyorum. Sizi çok çok seviyoruz. Tekrar Olips'e teşekkür ediyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi takıştır kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.
Bye bye.